Evet, merhabalar kıymetli arıcı dostlar. Bugün inşallah sizlerle beraber geçen hafta kat attığımız arılarımızın bakımını yapacağız. Kat kabul edip etmediğine, meme yapıp yapmadığına bakacağız. Bugün hava sıcaklığı 25 dereceydi. Onun için biraz akşam olmasını bekledim. 3 günlük de hava yağışlıydı. Tekrardan kapağımızı aldık arkadaşlar. Öncelikle bismillah deyip bir katımızı şöyle çekmemiz gerekiyor. Ay. Abi haliyle biraz ağır. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Şöyle körüğümüzü, dumanımızı hafiften verelim arımıza. Arımız Kafkas arısı olduğu için arkadaşlar biraz propolis örmeye çok meyilli bir arı. Evet, şöyle bakalım. Evet. Hemen hızlı bir şekilde çıta kontrolü yapacağız arkadaşlar. Şu anki yapacağımız şey ana arı yumurtlamaya devam etmiş mi? Ve aynı zamanda o komple günlük, evet, komple günlük dolu arkadaşlar. Yavruyu çıkartmış, şöyle göstereyim. Eski bir çıta yavrusunu çıkartmış, günlük atmış bu yüzüne. Evet, bu yüzünde günlük yok. Dışta kaldığından atmamıştır yüksek ihtimalle. Tamam, ana arımız kolonide var. Bunu ilk çıtadan direkt anlayabiliyoruz. Şöyle bakalım. Şuraya avuç içi kadar, avuç içinden biraz fazla geçti de biraz günlük atmış. Geçen hafta verdiğimiz temel peteklerden birisi, bakalım. Kabartmış mı? Yok. Bu yüzünü pek kabartmamış. Evet, bu cephesini kabartmaya başlamış. Ama daha %10-15 gibi falan anca kabartabilmiş. Şu anda henüz kabartmaya tam bu çıtaya başlamamış diyebiliriz. %10'luk falan kesim kabartmış. Önemli olan meme olup olmadı arkadaşlar şu anda. Arının katı kabul edip etmemesi. Üst katı açtık baktık. Arı katı kabul etmiş esasında. Evet, eski bir temel petek. İçerisinde şöyle göstereyim. Şurada hafiften kapalı var arkadaşlar. Diğer komple kapalı sökülmüş. Larvalar var, günlükler var bu çıtada. Şöyle bu yüzüne de bakıyoruz. Evet. Yani bakacağımız yer genel esasıyla şu alt çıtanın alt kısmı ile şu yan çıta yan taraflarında çok yapar. Şu orta kısmına genelde itibariyle hemen oğul için meme dikmez. Burası ya ana arı değiştirmek için ya da süpersitör denilen durumlarda daha çok meme dikiyor. Araya oraya meme dikmeye meyilleniyor. Şu seleksiyon çıtamız. Bunu biraz sökmek zor oluyor ama mecbur sökeceğiz. Bakmamız lazım. Şöyle bismillah.
Bu kovana bu uyumlu olmadığı için biraz zor gelip çıkıyor. Evet, çıtalarda gayet arı yoğunluğu ideal. Evet, şöyle göstereyim. Larva halinde arkadaşlar, kapanmak üzere. Belki videodan inşallah seçiliyordur. Tam da emin değilim ama bu cephesine bakayım. Bunu da altında iple bağladım ki, şuradan göstereyim, iple bağladım ki seleksiyonu şu üst tarafını mumlamazlarsa. Evet, tamam. Bu çıtada herhangi bir meme faaliyeti yok. Yani şu ana kadar zaten baktığımız çıtalar bile şeyi gösteriyor ki arımız katı kabul etmiş esasında. Şöyle hafiften dumanlayacağız. Bir haftadır açmıyoruz ya, arılar hafiften saldırmak arıyorlar. Yani kat attığımız kat usulü gayet başarılı şu anda. Arada bir tane bile meme faaliyeti yok. O çıta maşallah gayet yoğun bir çıta gene. Komple kapalı arkadaşlar. Yavaş yavaş şuraları çıkmış. Arı sökmeye başlamış yavrusunu. Bakıyoruz. Evet. Tertemiz. Dediğim gibi şu alt kısımlar, yan kısımlar çok önemli. Yani aslında bu videoyu çekmeyecektim. Çok yapılacak, anlatılacak bir şey yok, durum yok ama hani gösterme amaçlı, devamını takibini yapma amaçlı çekmek istedim. Diğer kovanlarıma da baktım. Bütün kattaki arılarımın hiçbirisinde çok şükür herhangi bir sıkıntı yok. Yani düzenli bir şekilde takibini yaparsanız arkadaşlar, arının herhangi bir şey oğula meyletme durumu olmaz. Ama aşırı derece sıkıştırırsanız, bakın mesela kapalı komple ama gene de üzerinde ciddi bir arı yoğunluğu var. Neden? Çünkü şu dış çıta komple yavrusunu sökmüş. Ondan dolayı katta bayağı bir arı var. Alt katta, kuluçkalıkta. Evet. Bu çıtamız da gayet temiz. Yavrusunu bu da 2-3 gün içinde komple sökmüş olur. Bakalım verdiğimiz şu peteğe kabartmışlar mı? En dıştaki tam kabarmamıştı. %10'luk kesim falan anca kabarmış. Bunun kaçta kaç kabarmış bakacağız inşallah. O çok güzel. Evet, bunu neredeyse hepsini tamamen kabartmış. Evet, şöyle göstereyim. Bakın bunu komple kabartmış. Hatta şuralarını erkek arı gözü için bir tık daha fazladan açmış. Bak şimdi mesela normal işçi arı gözü, erkek arı gözü. Bakın şu anda bile buradan fark edilebiliyor. Daha geniş, ağız kısmı daha fazla açılmış. Bu cephesini de komple kabartmış. Bak iki numaralı şeyi verdiğimiz peteği komple kabartmış. Yüksek ihtimalle şu anda bunu kabarttı. Şu an buna bugün daha yeni geçmiş demek. %10'luk kısmını ancak kabartmıştı. Bu peteğe daha yeni geçmişler. Buradan bunu anlıyoruz.
Üst kattakileri de inşallah kabarttıysa hiç sorun yok. Evet. Tamam, bu ne? Mum. Mum parçalanmış. Bu zaten polen çıtası. Evet. Hiçbir sorun yok Allah'a çok şükür. Attığımız kat gayet başarılı. Arı da kabullenmiş olayı. Tabi üstte de bakacağız. Hızlı bir şekilde hemen şunu sıkıştırayım. Kovanın şu iç kısımlarına dahi arı çok ciddi bir şekilde propolis örüyor. Tabi bu da ister istemez böyle çıkarayım göstereyim mesela. Bakın propolisi görebiliyor musunuz arkadaşlar? Kovanın iç kesimine bile arı daha bu ayda hemen örüyor. Neden? Çünkü arı ırkı itibariyle propolis toplamaya çok meyilli. Yani genetiğinde var diyebilir miyiz? Evet, genetiğinde var Kafkasların. Keza Anadolu arısının. Şöyle hemen burayı ikili alayım. Evet, bunu da aldık. Şimdi üst kata bakacağım. Duruma göre bunu koyacağım. Üst katta yavru yattıysa bunu konmaya niyetim yok pek. O maşallah arı yoğunluğunu yine görüyorsunuz. Bura evet kameraya çıkıyordur inşallah. Direkt kat okumadan buradan bakımını yapacağım. Şu öncelikle şu tahtayı almam lazım. Tamam. Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Arkadaşlar ben şu bölme tahtasını direkt şurupluğun yanına koyduğum için şuruplu sanki birdeymiş gibi düşünebilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Ama bölme tahtasını koymamış olsam o zaman sorun olabilirdi. Şöyle bakayım. Çok az bir şey bir nektar basmış. Hafiften. Harici herhangi bir faaliyet yok. Önemli olan bizim için şu çıtalar arkadaşlar. Zaten arı şu anda meme atmadıysa bu saatten sonra zaten meme atmaz. Tekrardan sıkışana kadar. Evet, çok güzel. Bakın şöyle göstereyim. Şu kısmı biraz kabartmamış. Şura komple kabartmış. Evet, bu cephesini de biraz kabartmış ama tam öteki cephe gibi kabartmamış. Şöyle göstereyim. Bakın şu kısım komple kabarık. Şuralar daha yeni yeni kabartıyor. Arı güzel bir şekilde çalışıyor. Ha, şunu da mesela dipnot ayrıntı vermiş olayım. Eğer ki arı katı kabul etmediyse arkadaşlar kesinlikle petek kabartmaz. Bu direkt bellidir yani. Arı oğula meylettiyse, anasından rahatsızsa, yani kovanda mesela dışarıdan nektar akışı gelmiyorsa, işte veyahut da siz besleme yapmıyorsanız bu durumların hiçbirisinde arı kesinlikle ama kesinlikle petek kabartmaz. Hatta mum keser çoğu zaman. Bunu fark edersiniz. Yani baktınız ki arı peteğe verdiniz, 3-4 gün sonra geldiniz hiç kabartmamış. Oo tamam, bu da şöyle göstereyim. Bakın yavruların çıkan yere şurup basmış. Nektar gelmiş veyahut da benim verdiğim şurubu fazlasını basmış. Daha yavrular tam sökülmemiş. Duruyor hala. Bu cephesi de öyle.
Hiçbir sorun yok. Bak ya arı yani maşallah. Yani çıtadaki arı baskınlığını görüyorsunuz. Komple yavrunun üstünde arı var. Yani herhangi bir katı terk edeyim veyahut da yavruyu bırakayım durumu oluşmamış. Neden? Çünkü attığımız kat usulü çok gayet başarılı. Başarısı da zaten kanıtlanmış. Ve yapılmasını da tavsiye ettiğimiz kat usulüydü. Evet, işte zorla çıkıyor maşallah. Evet. Bakın mesela bu yavruyu sökmüş. Yani %90'ını sökmüş. Şu kesim kalmış biraz. Biraz da şurada var. Herhangi bir meme faaliyeti var mı? Bakıyorum. Evet, herhangi bir meme faaliyeti yok bu cephede. Hemen şurasını bakayım. Evet, burada arı, şuradan bir saniye bir güneşe bir bakayım senin var. Evet, mesela bakın arının bu cephesinde arkadaşlar alttaki şu seleksiyon çıtaya geldiği için bakın erkek gözleri ne kadar dışa atmış. Bu herhangi bir, şöyle göstereyim, bu herhangi bir sorunla alakalı bir durum değil. Sadece tek bir şey var. Şuradaki seleksiyon çıta gösterdiğim az önceki seleksiyon çıtanın anlamına geldiği için boşluk oluşmuş. Ondan kabartmak durumuna geçmiş. Şurada bakın bir tane yüksük var. Görev. Bakın şurası bir tane meme yapmış. Bu ta şeyden propolis yapışmış. Bunu çıkarayım. Bakalım memenin içi boş mu dolu mu? Bakın evet boş. Boş mu? Evet. Bir tane boş yüksük yapmış. Olabilir. Şu arada güneşe gittim baktım arkadaşlar. Komple şey günlüğü var. Ana arı kata çıkmış. Hatta şöyle biraz şöyle bakalım. Evet, ana arıyı görebilsem gösterecektim ama göremedim. Hiç sorun değil. Günlük varsa ana arı vardır. Bakmaya gerek yok. Şu çıtada da günlük vardı. Bu çıtada da günlük var. Evet, ay maşallah. Bakın. En dışa verdiğim çıta. Eski bir kabarmış petek vermişim. Ona komple ortasını nektar basmış. Bu cephesi. Bakın mesela şu arkadaşlar, şu yoğunluğun sebebi şu çıtada çıkan yavru arılar daha henüz daha yeni yeni çık. Bugün yeni çıktıkları için ya da dün daha şu anda temizliklerini yapmışlar. Ana gününü atmış. Bunlar işsiz vaziyette öyle üst üste biniyorlar. Gayet olağan bir durum. Şöyle göstereyim. Güzel bir şekilde nektar var. İki cephesinde de orta kısmında. Tamam, hiçbir sorun yok çok şükür. Ne yapıyoruz? Şöyle koyalım.
Sadece çıkacak yavru şunda var. Şundaki yavru çıkmış zaten. Ana üst kata da çıkmış. Günlüğünü de atmış. Şimdi ben şeyi alacağım için bölme tahtasını, şurupluğumu içeri alayım. Bölme tahtasını koymama gerek yok arkadaşlar bu saatten sonra. Çünkü Mayıs 7'si soğukları da geçti. Artık ileri geri yağmur yağarsa yağar. Yağmur yağmazsa da zaten bu saatten sonra aramızda herhangi bir sıkıntı olmaz. Şuraya şey koydum. Biraz kovan öne meyilli. İskele biraz yamuk yamulmuş burası. Evet. Biraz sert oldu ama yapacak bir şey yok. Aşırı propolis var arkadaşlar. Ondan dolayı kovanı açıp kapatmak biraz zor oluyor. Bakın. Arı son çıtayı dahi ne yapmış? Kabartmış. Bunda günlük yok ama mesela şu iki çıtada hafiften günlük var. Şunun yavrusu daha yeni çıkanıyor. Eğer ki mesela şuna da günlük basmış olsaydı ben şu çuvalı da hiç komayacaktım. Mesela şu anda çuvalı koyuyorum ama ne kadar mesela 4-5 gün sonra çuvalı da alıyorsunuz arkadaşlar. Yani çuval ilk bir hafta 10 gün kaldıktan sonra çuvalı alabilirsiniz. Çünkü arı bunu kabartmış. Arı bugün yarın bunu da komple günlükle basacaktır. Hiç sorun olmaz. Ben mesela bölme tahtasını aldım. Siz eğer ki bölme tahtası yerine içe çuval kapadıysanız o çuvalı alabilirsiniz. Sadece şu kattaki çuval olsa yeterli. Arı genişlesin yani hiç sorun olmaz. Evet şöyle. Bugünkü evet tamam videoyu kapatalım. Bugünkü anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Tekrardan hani ufak bir kontrol yapmış olduk. Bunu çekebilirdik. Çekmeyebilirdik adına çekeyim istedim. Yani kat attığımızın başarılı olduğunu rahat gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir kat atma yöntemi inşallah. Herkese hayırlı bir sezon dilerim. İnşallah bereketli olur. Bol bir şekilde herkes nasibini alır. Güzel bir şekilde balını alır. Yakın zamanda da inşallah polen çekimiyle, polenle alakalı bir video çekeceğim. Çünkü polen hasadı falan ülkemizde çok yanlış yapılıyor maalesef. Genelde kurutma işlemi falan. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.